Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkten oluşan güzel bir model daha çıkarttım arkadaşlar. Modelimi isterseniz daha renkli de yapabilirsiniz. Ben böyle iki renk kullandım. Gerçekten çok güzel ve hoş bir model oldu. Belki bilinen bildiğiniz bir modeldir. Ama ben şu aralarda inci kullandım. Böyle de çok şık oldu gerçekten. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. İlk başta arkadaşlar motiflerimizi yaparak başlıyoruz. Ben motif aralarında bu şekilde 8 tane tığ battısı atladım. 9.'dan tekrar motif yaptım. Yine burada göstereceğim. Hemen şöyle ipimizi sabitleyelim. İpimi sabitledim. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 bıraktım. Şöyle 9.'dan tekrar ipimi kapattım. Tığımın üzerine hemen iki kez dolayıp sıradaki tığ battısından sabitleyip şöyle ikişer ikişer çekerek buraya küçük bir tane yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 zincir çektim. İsterseniz zincirlerinizin sayısını kendiniz de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim elim biraz sıkı olduğu için 13 çektim. Daha bol ise daha az çekebilirsiniz. Hemen bunu yuvamın içinden kapattım. Yine 13 tane zincir çekiyorum. 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 zincirimi çektim. Tekrar aynı yerden kapattım. İkinciyi. Yine 13 zincirle devam ediyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 zincirimi çektim. Tekrar aynı yerden kapattım arkadaşlar. 3 oldu. Sonuncuyu yapıyorum yine. 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 zincir ile evet. Buradan kapatıyoruz. Toplamda 13 zincir ile bu şekilde 4 tane çiçeğimizi oluşturduk. Burada 7 tane zincir çekip geri dönüş yapacağım. Şöyle yazmamın tersini hemen çevirdim. İlkinin içinden şöyle ortalayıp kapatıyorum arkadaşlar. Burası eksiltme yerimiz olacak. Burası alt kısımda 4. Şimdi buraya 3 tane tepe yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincirimi çektim. Bir diğerinden kapattım. Bu şekilde. Bakın, tekrar 5 zincir. Bir diğerinden kapattım.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir diğerinden kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3'e indirmiş olduk. Şimdi 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2 ve 3. Şöyle yazmamı yine düzünü çeviriyorum. Şurada ilkinden ortalayıp bu 3 zincirimi kapattım. Yine buradan eksiltme yapacağız. 5 zincir ile tekrar devam ediyoruz. 5 zincirimi çektim. Hemen şuradaki yerimizden ortalayıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir diğerinden tekrar kapattım arkadaşlar. Sayımız 2'ye çıktı, yani indi. Yine şöyle 3 zincir ile geri dönüş yapıyorum ve şuradan ilkinden ortalayıp kapattım. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen diğerinden sabitliyorum. Bakın sayımız 1'e düştü. Yine burada da 3 zincir ile geri dönüş yapıp bu son yaptığımızı ortalayıp kapatıyoruz ve motifimiz tamamlanmış oluyor. Hemen burada şöyle bir zincir çekip sıkıladım ve ipimi koparttım. Evet, motifimiz tamamlandı arkadaşlar. Şu ipimi hemen temizleyeyim. Bir de şöyle arkadan. Motiflerimiz bu şekilde oluşuyor. Dediğim gibi aralarda 8 tane tığ battısı atlayarak yaptım. İsterseniz biraz daha seyrek olsun, isterseniz daha da açabilirsiniz. Şimdi alt kısmını da gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar hemen başından göstereyim. Şuradan göstereceğim arkadaşlar. Tığımızın üzerine 3 kez doluyorum. Tığ battısından sabitledim. Bunları ikişer ikişer çekiyorum. 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Bir tane incimden aldım. İncimi şu şekilde sabitleyip bir tane de trabzanımın arasından kapattım. Başlangıç kısmı arkadaşlar. Burayı zincirle de yapabilirsiniz veya dediğim gibi 3 kez dolayıp buradan sabitledikten sonra çekerek trabzan tekrar oluşuyor zaten. Şöyle arada bir zincir, 3 tane doldurduğum hemen sıradakinden kapatıp ikişer ikişer çekiyorum. 2, 2 ve 2. Çıktım. Hemen şöyle bir tane incimden aldım. Sabitleyip bir tane de aradan kapattım arkadaşlar. Burada inci yerine kullanmak istemezseniz eğer 5 zincir ile bir kirpik de oluşturabilirsiniz. Yine 3 kere doladım. Hemen sıradan kapatıyorum ve ikişer ikişer çektim. İlmeklerimi bitirdim. Yine bir tane inci kullandım. İncimi sabitleyip bir tane de trabzanımdan kapattım. Arada bir zincir.
3 kez tığımın üzerine doladım. Tığ battısından kapatıp ikişer ikişer hepsini çektim. İlmeklerim bitti. Hemen incimden atıyorum. İncimi kapatıp bir tane de şuradan aradan sabitledim. Evet, yine arada bir zincir. 3 kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Bir tane incimden atıyorum. İncimi sabitledim. Arada bir zincir. Yine 3 kez doladım. Tığ battısından sabitleyip ikişer ikişer çekiyorum arkadaşlar. Yine incimizi aldık. Bu son yapışımızdı. Yani toplamda aralarda 8 tane tığ battısı atlamıştık arkadaşlar. Bir tanesini başlarken boş bırakıyoruz. Diğer 6 tanesini işleyip birini de daha burada boş bırakıyoruz. Buradan motifimizin işlemesine geçeceğiz. Yani 8 tane tığ battısının sağlı solu birer tane bırakıp ortadaki 6 taneyi işliyoruz. Şimdi burada bir tane zincir çektim. Hemen şuradaki motifimin şu ilk çiçeğin arasından şuradan sabitliyorum. Buradan sabitlemesini yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Hemen şu aradan bu 5 zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Şu ikinci aradan kapattım. Yine 5 zincir. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunu da yine buradan kapattım arkadaşlar. Bakın her birinin içine battık. 1, 2, 3 oldu. Şimdi burada tepe noktasına da bir tane yapmam gerekiyor. O yüzden buraya tekrar yine 5 tane zincirimi çekip şöyle kenarından yine aynı yere battım ve kapattım. Şimdi inişlerini yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çektim. Bir altındaki yerden kapattım. Tekrar 5 zincir. Bir altından şuradaki alttan kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çektim. Sonuncuyu da şuradaki son çiçeğimizin arasından şu aradan kapattım arkadaşlar. Evet, bakın. Bütün çiçeklerimizin etrafını geçmiş olduk. Burada şimdi bir tane zincir çektim.
Tığımın üzerine yine 3 kez doluyorum. Bir tane tığ battısı burada boş bırakıp ikincisinden kapattık. 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Yine burada incimizden kullanacağız. Bir tane incimden atıyorum. İncimi sabitledim ve bir altından da kapatıp tamamladım. Yine arada bir zincir, 3 kez tığımın üzerine dolayıp hemen sıradaki tığ battısından kapatıp ikişer ikişer bütün ilmeklerimi toparladım. Yine bir tane incimden atıyorum. İncimi sabitleyip trabzanın arasından kapattım. Yine bir zincir, 3 kez doladık. Sıradaki tığ battısından ikişer ikişer çekerek ilmeklerimizi toparladık. Hemen incimizi atıyoruz, sabitledik. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İkinci sırası da gerçekten kolay ve çok güzel oluyor. Hemen incimizi atalım. Arada bir zincirimizi çektik. Yine 3 kez dolayıp ikişer ikişer çekiyorum. Evet. Sonuncuyu da yine arkadaşlar yaptım. Bakın arada 6 tanesini işledik. Sağlı solu birer tığ battısını boş bırakıyoruz. Bundan sonrasında da zaten direkt motifimizin kenar işlemesine geçiyoruz. Bir zincir ve hemen buradan çiçeğimizin içinden kapattık. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen şu ilk aradan 5 zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci aradan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Üçüncü aradan kapattık arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane de tepe noktası için yine aynı yere 5 zincir çekip kapatıyorum. Modelimiz böyle ilerliyor arkadaşlar. Şurayı da hemen tamamlayayım. İnerken de yine her karenin içine beşer zincirimizi çekerek kenar kısımlarını bitiriyoruz. Evet. Umarım modelimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu. Dediğim gibi desenli yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Böyle benim gibi iki renk de yapabilirsiniz. Şöyle modelimin tamamını göstereyim. Evet. Bakın çok şık oldu.
Hem de kolay ilerliyor. Sizi sıkmadan tamamlanır arkadaşlar. Şöyle modeli yakından göstereyim. Bakın. Gerçekten çok hoş oldu. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle de göstereyim tekrar size, bakın. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.